Şırnak'ın Cudi Dağı'nda güvenlik güçleriyle bölücü terör örgütü mensupları arasında çıkan çatışmada 4 polis şehit oldu. PKK terör örgütü Şırnak ile Silopi arasında bulunan Cudi Dağı'nda güvenlik güçlerine pusu kurdu. Teröristler uzun namlulu silahlarla ateş açtı. Güvenlik güçleri karşılık verdi. Çatışmada 4 polis şehit oldu. Yaralı polislerin helikopterlerle Şırnak Asker Hastanesi'ne kaldırıldığı öğrenildi. Diğer yandan Şırnak'taki Cudi Dağı'nda 4 güvenlik görevlisinin şehit düştüğü çatışmada yaralanan Özel Harekat Şubesi'nde görevli polis 26 yaşındaki Erkan Onur, cep telefonundan aradığı annesi Fatma Can'a "Anne vuruldum" diyebildi. 55 yaşındaki Fatma Can oğlunun ve arkadaşlarının teröristlerle çatışmasında silah seslerini telefondan dinlediğini söyledi. Cudi Dağı'nda operasyonu yapan güvenlik güçleriyle teröristler arasında saat 10 sıralarında çatışma çıktı. Teröristlerin açtığı ilk ateşle 4 güvenlik görevlisi şehit olurken bazıları da yaralandı. Yaralananlardan 5 yıllık polis Erkan Onurcan, Adana'nın Kozan ilçesinde oturan annesi Fatma Can'ı aradı. Telefonda oğlunun "Anne vuruldum" diyen sesini duyan Fatma Can şok oldu. Silah seslerinin geldiği telefondan çatışmaya kilometrelerce uzaktan tanık olan Fatma Can, oğlunun da şehit olduğunu düşünerek sinir krizleri geçirdi. Diğer yandan Mecliste Partisi'nin grup toplantısında konuşan Adalet ve Kalkınma Partisi Genel Başkanı ve Başbakan Recep Tayyip Erdoğan, şu anda Cudi Dağları'nda güvenlik güçleriyle teröristler arasında çatışma devam ediyor dedi.
Şu anda Cudi Dağları'nda çatışma var. Cudi Dağları'nda şu anda terör örgütüyle güvenlik güçlerimiz şu anda çatışıyor. Durmak yok. Sonuna kadar bu devam edecek. Bunu böyle bilsinler.